Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sprite'ın, bu bir reklam değildir arkadaşlar. Bugün Sprite'ın yeni çıkan şeyinden içeceğim. Bakalım tadı nasılmış, az önce içtim. Normal Sprite'den biraz değişik tadı, böyle biraz sıvı böyle. Bayağı iyi ama da. Ben ağzımdan taşın. Ben beğendim, az önce şuraya döktüm hatta. Altılı falan satılıyor. Denemenizi isterim. Yeni çıkmış, ben öyle duydum. Bay bay. Ben şuradan biraz da videoyu kapatmamışım. Hadi görüşürüz.